Merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Kulübümüzün YouTube hesabıyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kulübümüzdeki kişilerle bir hesaplaşma oyunu oynuyoruz.
Don't mess with the ball.
Mini game'de oynayacağız. Biraz sonra. Onun da videosunu yükleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben Bull oynuyorum. Çok fazla Edgar var. Yükleri topluyorum. Hızlıca. Griff geldi.
Don't mess with me.
Dur. Bir dakika. Bak. Peşime dolanıyor köşede. Şuraya saklanayım bir saniye. Şuraya. Hı. Buradaki herkes kulübümüzdeki kişiler. İsterseniz siz de paylaştığım gibi kulübümüze katılabilirsiniz arkadaşlar. Herkes girebilir. Keşke bunu seçmeseydim. Uzaktan bir şey seçseydim. Şuraya yaklaşayım. Şöyle.
Time for a field trip.
Nani'den Kaç isimli videomuzda, yani mini game oynadığımız videomuzda yayınlanacak arkadaşlar. Onları da yükleyeceğim. Şimdi sadece boş boş dolanıyorum. Menzilim uzun değil. Pasif arkadaşlar. Şöyle.
My body.
Oraya şuradan birbirlerine yesinler. Öldüm ya. Neyse. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için. İyi günler dilerim.